Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber CRL turnuvasında 2.6 destesiyle kaça kadar ulaşılır onu görmek istiyorum ve hemen savaşalım. Rakibimiz geldi. King. Ustalık görevleri hep büyülerle dolmuş. Hepsini de son seviyeye kadar getirmiş. Silahşör attı. Hemen biz de silahşör atalım. Buna karşılık. İskeletlerle. Evet, Valkür. Destesini anlamadım. İskeletlerle silahşörümüzü koruyalım. Aslında çok koruyamadık. Ama olsun, ölmedi. Evet. Buz golemini atmıştım ki o anda alev topunu tomruk atalım. Evet. Hızlı geliyor. Evet. Eyvahlar olsun. Olsun. Sıkıntı yok. Sesi biraz kısalım. Buz golemine vur. Çok iyi. Kim kazanır? Bizimki kazanacak çünkü buz ruhumuz var. Evet, ona silahşör atalım hemen. Valkür atmak zorunda kaldı çünkü. Vurur mu? Vurmadı. Tomru? Anlamadım valla. Kulesi elinde değil. Mini Pekka elinde ama. Mini Pekka da çok güzel duruyor yani. Kule gibi. Ya kule gibi dediğim onun gibi. Atak kartlarına çok güzel hasar veriyor. Arkadaşlar yani ben yeni haritayı beğenmedim. Bakın yani şey gibi duruyor. Clash Royale oyunu değilmiş gibi duruyor yani. Biraz daha güzel olmalıydı aslında ama idare eder mi eder yani. Ama ben beğenmedim. Açıkça söyleyebilirim bunu. Buz golemini atalım. Silahşör. Ters taraftan atacağım. Çünkü oraya gelmez. Ve dondurdu. Güzel. Kaç vuruş? Bir tane. Bir tane daha alırsam çok güzel olacaktı ama maalesef. Evet. Anlamadım. Eyvahlar olsun. Alev topunu atmak zorunda kaldım. Herhalde elinde değil. Ha, şimdi elinde oldu. Bu yüzden silahşör atacağım. Olmadı. Evet, son anda yetiştirdi. Hemen domuz. Roket. <laughs> Topu her daim elimde tutuyorum nedense. Çok garip bir kombosu var yani. Valkür arkası. Eskilerde kaldı bu. O silahşör ölmesin. Alev topunu atalım. Ki ölsün. Hasar bakımından öndeyiz. Evet. Hata mı yaptık yoksa vuramadım mı? Hata. Bir de arkadan atmayacağım. Biz de alev topu atalım. Çünkü o roket attı. Aslında ona atak kartı yok. Yoksa var mıydı? Hatırlamıyorum ama yoktu gibi hatırlıyorum ben. Sanırım yoktu aynen. Alev topunu atalım. Çok iyi. Hemen bir tane daha silahşör atalım. Alev topumuzu atalım ki ama değmedi. Ölme. Silahşörü önden atıyorum. Atağa kalkalım. Burada atağa kalkmam gerektiğini düşünüyorum. Vuramadık ama yine de iksir öndeyiz mi bilmiyorum ama sonuçta iksir burada çok fark etmiyor. Çünkü 3 kat iksirdeyiz ve burada alev topu artı tomruk işi bitirir mi? Bir tane vursa garantileriz. Sıkıntı yok yani. Kazandık. Çok güzel maçtı. 200 can farkla kazandık. Hemen. Evet, maç bitti. Güzel bir maçtı açıkçası. Ben beğendim. Hemen diğer maçımıza bulalım. Ve rakibimiz geldi. Hollywood. Hollywood. Başlangıçla domuz binincisiyle başlayalım. Yine Valkür. Valkür pek gelmiyor ama buz golemini atmaya çalışacağım. Ya da iskeletler atıp ilk başta riske girmeyelim. Ona bir alev topu. Sonra buz golemi. Çok iyi. Hasarda bakımından da öndeyiz. Oo, keşke çıkarmasaydık.
Neyse, buna sıra şu atmak zorundayım. Domuz binicisi. Şöyle bir şey yapalım. Kuleye vursun, sıkıntı değil. Çok çok vurmasın ama. Buz golemiyle çekelim. Ve silahşör bakıyor. Ters taraftan domuz binicisi. Ve iki taraftan da vuruyoruz. Çok iyi. Kuleye vermedi. Ana kulemizi açmak istiyorum. Çok güzel. Ana kulemizi de açtık. Alev topunu çıkarmayacağım. İnşallah ölür. Ben bu Dart Goblin'i hiç sevmiyorum. O yüzden tomruk atacağım. Böyle. Yine Valkür. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun süredir video gelmedi. Evet. Uzun süredir video gelmedi. Yani ben sizden özür dilemek istiyorum. Çok boş zamanım olmadı. Ama olursa videoda atmaya devam. Tabii ki de. Bunu çıkartmak istemiyorum ama domuz atısı. Eyvah. Savunduk. Domuz atalım. Game Turbo. Domuzla o kuleyi alır mıyız? Vermiyor. Vermiyor, vermiyor. Yani garip ataklar. Hiç görmediğimiz. Domuz atarsam ne olur? Hemen bakalım. Abi ya, atma şu kartları ya. Sinirim bozuluyor bu kartı görünce benim. Aslında iyi tutuyorum ama yani insanlar nefret ediyor, ben de nefret ediyorum. Ben de nefret ediyorum. Çünkü vurursa <laughs> evet. Rakip de bıraktı. Hemen diğer maçımıza geçelim. Ve diğer maçı bulduk. Çin mi, Japon mu, Kore mi anlamadım. Ama galiba iyi bir oyuncu. Royal Pass'i de almış. <laughs> Kara Prens. Barbar golemi. Silahşörü şöyle atmayı tercih ediyorum. Tomruğu attık. Çok güzel. Buz golemini koruyalım bakalım. Evet. Kulesi gitti. Yanlış. İksiri yok. İksir yokken bak iksiri yok. Ve geliyor şey atıyor. İksir toplayıcı atıyor. Yani yapmayın siz bunu. Adam yanlış yaptı. Biz de bundan öğrenmeliyiz aslında. Hemen alev topu atalım oraya. Evet, çok güzel. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Şunu buz ruhuyla tutabilirim ama bunu buz golemi artı şeyle tutabilir miyim diye. Evet. <laughs> Buz ruhuyla tutmayacağım onu. Olsun. Vurmak zorunda çünkü yani. Yani burada zamanın hızlı geçmesini istiyorum. Yani. <laughs> Çünkü dayanamayacağım herhalde. Kaybedeceğim bu maçı ya da sanırım yani. Emin değilim ama bence kaybedeceğim. Çünkü bu deste çok güçlü deste. Gerek yok. Zaten ölür herhalde. Kule de bakmıyor. İki vuruş mu? İki. Aa, nasıl ya? İki vurmalıydın. Tamam tamam. Hala. Hemen bir alev topu çevirelim. İskeletler. Buz ruhu. Tomruk. Ve şimdi de alev topu. Döndürdük. Ama oraya domuzcuklar atar mı? Aynen. Böldü hem de. Hemen buz golemin patlamasıyla. Onlar ölsünler. Ve canları iyileşmiş. <laughs> Canları ne ara iyileşti ya? Of, kötü oldu bu ya. Bayağı bir kötü oldu. Fakat iksirini harcadı. <laughs> Alır mıyız? Silahşör vuruyor. Vurmuyormuş. Alırız, alırız, alırız. Hadi, hadi, hadi. Ve maçı yendik. <laughs> Adam domuz binicime iksir toplayıcısı attı. Çok güzel bir videoydu arkadaşlar. Ve videoyu sonlandırmak istiyorum çünkü video uzun oldu. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.